Ukrayna'da dün sosyal medyanın gündeminde olan Emre Akkaya'nın çok gizli kodlu önerisi hayata geçirildi. Akkaya söz konusu önerisinde basit dronlara gerekirse el bombası gerekirse molotof koyup konvoya kamikaze atışı yapılabilir demişti. Ukrayna'nın bu taktiği kullanarak Rus konvoylarını imha ettiği öne sürüldü. Rusya ve Ukrayna arasındaki savaşın en sıkı takip edildiği ülkelerin başında Türkiye geliyor. Gerek boğazların durumu gerekse de savaşın Karadeniz'de cereyan etmesi nedeniyle Türk halkı bölgedeki gelişmeleri dikkatle izliyor.
Пацаны, приколотно, это уже седьмой летит, ебать.
Önceki gün Emre Akkaya isimli gencin Ukrayna'ya önerisi de sosyal medyada gündem oldu. Ukrayna'nın Türkiye Büyükelçiliği'nin sosyal medya hesabına bir mesaj gönderen Emre Akkaya, "Ya size nasıl ulaşabilirim D M'den? Açıktan yazamadığım stratejiler var. Bu savaşın seyrini değiştirebilecek güçte ve bunu Zelenski ile orduya iletmelisiniz. Lütfen artık yazın bana. Aramadığım konsolosluk kalmadı" ifadelerini kullandı. Daha sonra Ukraynalılara taktik veren Akkaya, basit dronlara gerekirse el bombası gerekirse molotof koyup konvoya kamikaze atışı yapabilirsiniz. Şu an marketlerde bunu yapacak yüzlerce drone var dedi. Akkaya'nın sözlerinin ardından harekete geçen Ukrayna askerlerinin marketlerden aldıkları dronlarla çektirdikleri fotoğrafsa sosyal medyada günün en çok konuşulanları arasına girdi.